Temel eğitime hoş geldin.
Jet, Brim'i versene ya.
Yok. Şu tabancayı al. Şimdi odaklanarak nişan alıp drone'u vur. Klasik nişan almadan ateş ederken birden fazla mermi ateşler. Odaklanırsan tekli atışlar yapabilirsin.
Dolduruyorum bak.
Evet.
Doldurmam lazım.
Şu vandalı al. Güzel. Şimdi kuşan. Ve botları vur.
Sağ ol Jet. Buradan ben devralırım.
Sova, nişancıların kralı.
Odaklanarak nişan al ve şarjörün hepsini hedefe sık. Mermilerin nişangahının yukarısına gittiğini göreceksin. Odaklanırken ortadaki hedefe sürekli atışlar yap. Hedeften sapmamak için mermilerin yukarı gittikçe nişangahını aşağı kaydır.
Tamam, şimdi nereye?
Sonraki bölgeye geçmek için kutuların üzerine zıpla.
Tamam. Bu arada Jet, bu eğitimde senin skorun neydi?
Hah, hayal bile edemezsin.
Phoenix iyi gidiyor.
Gaza getirme şunu Sova.
Bak, bu kısım çok önemli. Hareket ederken ateş edersen mermiler istediğin yere gitmez. Botlara doğru ilerle ve durduktan sonra olduğun yerde ateş et. Güzel. Birkaç tane daha. Bunlar hareketli olanlar.
Kafaya nişan değil mi?
Evet, kafadan vuruşlar her zaman daha çok hasar verir. Aferin. Şimdi ana odaya dön.
Hadi sene tembel teneke.
Bizde rüzgar yok Jet.
Doğru. Hızlanmanın tek yolu silah değiştirmek. Hızlı ilerlemek için bıçağını kuşan.
Sırada ne var?
Savaş simülasyonu. Önce saldıracağız, sonra savunacağız. Oda hazır. Hadi başlayalım.
Spike neydi hatırlıyor musun?
Bilmem.
Spike etrafa radyanit saçan bir patlayıcı cihaz. Saldıranlar olarak
Spike'ı kuruyoruz ve savunanların imha etmesini engelliyoruz. Bu kadar. Değil mi?
sayılır. Hadi kuşan bakalım. Ağır kalkan almayı da unutma.
Bir vandal kap. Bir de falso yeteneğini hazırla.
Tamamım.
Tamam. Spike'ı alın ve yerlerinize geçin. Plan yapacağız. Haritanı aç. Burada saldırabileceğimiz 3 bölge var. A, B ve C. Phoenix, sen Spike'ı alıp bu yoldan C bölgesine git ve Spike'ı kur. Sage ve ben seninle geleceğiz. Jett ve Sova C uzuna gidin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Tekrar deneyelim. Unutma, sessizlik çok önemli. Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Tekrar deneyelim. Unutma, sessizlik çok önemli. Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Tekrar deneyelim. Unutma, sessizlik çok önemli. Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Tekrar deneyelim. Unutma, sessizlik çok önemli. Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Tekrar deneyelim. Unutma, sessizlik çok önemli. Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Bekle, orada bir düşman var. Silahlı çatışmadan önce yeteneklerimizi kullanarak avantajı ele geçirmeliyiz.
Falsomu kullanırsam onları kör edip avantajı kapabiliriz.
Siperin arkasında bekle ve ilerlemeden önce yeteneklerini kullan. Siperdeyken falso yeteneğini kuşan.
Falsomu hazırlamalıyım.
Güzel, soldaki kapıya doğru falso ver. Kör oldu, İçeri dalıp indirelim.
Hakladım.
Birini daha indirdim. Jett düştü ama C bölgesi temiz.
Acele et, bölgeye koş ve Spike'ı yerleştir.
Spike kuruldu.
Şimdi onu koruyacağız. Beni takip et.
Hey, ultim hazır.
Güzel. Burada saklanalım. Ultini anlat bakayım bana.
Ölürsem burada hayata geri dönüyor. Ateşin canlandıran etkisi işte.
Güzel. Ultini kullanarak Spike'ı imha etmelerini engelle. İşaretimle. Buraya gel. Planın üstünden geçerken burada bekleyeceğiz. Ses duydum. Ultini kullan.
Hadi gidelim.
Hadi git bitir işini.
Spike'ı imha ediyor.
Durdur onu. Spike imha edildi. Tekrar deneyelim. Ses duydum. Ultini kullan.